Aslında ben şuna çok dikkat ediyorum baştan itibaren düşünürsek. Bir kere bu kadar büyük projelerde doğal kaynakları tüketmemek benim için de çok önemli. Doğal malzeme kullandığınız zaman çok ciddi metrekarelerde doğal kaynakları da aslında tüketiyorsunuz. Hem estetik hani hem de işlevselliğin aslında bir arada olduğunu göstermeye başladı. Yani seramik aslında bunu başardı. O yüzden ben hani son yıllarda herhalde en ileri giden, en hızlı ivmeyle ilerleyen malzemelerden biri olduğunu düşünüyorum. Benim için iyi yaşam kendini gerçekleştirebilmek diyebilirim ve yaşama deneyimimi her geçen zaman arttırabilmek. Artık seramik bizim için sadece hijyen odaklı bir malzeme olmakla beraber aynı zamanda yaşam alanlarına girdi. Hatta işlenebilirliğin sayesinde mobilya detaylarına kadar aslında indirgedik tasarım yaparken. O yüzden biz de artık C A iki olarak hani tasarımlarımızda çok fazla seramiğe yer vermeye başladık.
Aybala Hanım merhaba. İyi Yaşam Sohbetleri video serimize hoş geldiniz.
Merhabalar.
İyi tasarım sizin için nedir?
Tasarım çok genel bir kavram aslında. Ben modern dünyanın bize bir hediyesi olduğunu düşünüyorum tasarım olgusunun. Çünkü hayatımızı daha değerli kılmak ve daha konforlu hale getirmek üzerine bir hizmet veriyor bence. İyi tasarım ise doğru soruları sormakla başlıyor. Ve bu sürecin içerisinde estetik ve işlevsel bütünlüğü kaybetmeden doğru sonuca ulaşmakla sonlanıyor. Bu süreç biz mimarlar ve tasarımcılar için oldukça sancılı bir süreç ama aynı zamanda çok keyifli. Ama ne zaman doğru noktaya ulaştığımızda işte gerçekten o zaman keyif almaya başlıyoruz. Sanırım birçoğumuz için de mesleki anlamda motivasyon kaynağımız da o nokta.
Farklı formların sizin tasarımınızda önemi nedir? Dünyada tek olan chevron kalıbındaki karo ürünü Seramiksan'ın Fishbone koleksiyonu için ne düşünüyorsunuz?
Tasarımda form ve malzeme doğrudan ilişkili. Form ve malzeme birlikteliği aslında görülmeyeni var eden, işte soyutu somuta çeviren, onu söylenmemiş olanı ortaya koyan özgün bir boyut kazandırıyor aslında. O yüzden hani form, tasarım ve mimarlık alanında gerçekten temel taşlardan bir tanesi. Bu Fishbone serisini de bugün sizler sayesinde aslında tanıştım ve dokusu, deseni ve çeşitli formlarıyla aslında tasarıma çok esnek bir yön kattığını düşünüyorum. Biz de C A iki olarak, C A iki O mimarlık olarak kendi projelerimizde değerlendirmek üzere aslında kendi kütüphanemize alıyoruz.
Karo, vitrifiye ve yapı kimyasalları sizin tasarımlarınızda ne derece öneme sahip?
İnsanlık tarihindeki en eski elle işlenmiş malzeme seramik malzemesi. O yüzden bu tarihteki belli dönemlerdeki aslında mimari akımları, e, sanat yaklaşımlarını biz seramik üzerinden çok güzel bir şekilde hala okuyabiliyoruz. Mekansal bağlamda düşündüğümüz zaman karo e, daha önceden daha çok ıslak hacimlerde, dış mekanlarda kullanılırken artık bu günümüz teknolojisiyle bu geliştirilen, yapılan Ar-Ge'ler sayesinde kullanım alanları çok arttı. Yani artık seramik bizim için sadece hijyen odaklı bir malzeme olmakla beraber aynı zamanda yaşam alanlarına girdi. Hatta işlenebilirliğin sayesinde e, mobilya detaylarına kadar aslında indirgedik e, tasarım yaparken. O yüzden biz de artık C A iki olarak hani tasarımlarımızda çok fazla seramiğe yer vermeye başladık. Bu yüzden karo, vitrifiye ve yapı kimyasalları bizim tasarımımızda oldukça yer alıyor.
İyi çevre herkesin hakkı diyen Seramiksan, yüzde sıfır atık ürün ve yüzde sıfır atık su ile üretim yapmaktadır. Sürdürülebilirlik anlayışı bir mimar olarak sizin için ne ifade ediyor?
Sürdürülebilir mimarlık, bir yapının veya ürünün çevreye, tabiata, insan sağlığına minimum derecede zarar vermesini hedefleyen, sıfır atıkla çalışan ve geri dönüşümlü, sürdürülebilir malzemelerle tasarlanması amaçlanan bir anlayış aslında. Biz de bir yapıyı veya ürünü tasarlarken bu süreçlerden geçip bu bütün başlıkları tek tek değerlendiriyoruz kendi tasarımlarımızda.
Sürdürülebilir mimariyi tasarlarken yapı malzemesi ürün seçimlerinde hangi hususlara dikkat ediyorsunuz?
Bizim C A iki O mimarlık içerisinde hem daha ufak, daha küçük ölçekli projeler var hem de daha büyük ölçekli projeler var. Küçük ölçekli projelerde hala doğal malzemeleri kullanmayı aslında seviyoruz ve tercih ediyoruz. Fakat büyük ölçekli projelerde, yani havaalanları, işte metrekaresi fazla olan konut yapıları, ofis yapıları, sirkülasyonu yoğun olan e, yapılarda özellikle sürdürülebilir mimarlığı e, önde tutuyoruz ve bu, bu tarz malzemeler kullanmaya çalışıyoruz. Çünkü e, bence bu noktada e, biz mimarlar olarak e, bize çok büyük bir e, sorumluluk düştüğünü düşünüyorum. Çünkü çok fazla metrekarede ürün kullanıyoruz. Çok fazla metrekarede zemin döşemesi kullanıyoruz, vitrifiye kullanıyoruz. O yüzden aslında her e, materyalin bu anlamda sürdürülebilir, yenilenebilir olması bizim için çok gerçekten önem verdiğimiz bir konu. Ve bu konuyla ilgili de e, mimarların üzerine çok büyük bir sorumluluk düştüğünü düşünüyorum. Aynı şekilde biz e, sizden aldığımız bilgilerle, yani firmalardan bir malzemenin aslında başlangıç noktasından son üretim noktasına kadar ki sürecinin de ile ilgili bilgi aldıktan sonra bunları çalıştığımız işverenlerimiz, müşterilerimize aktarmak da bizim aslında sorumluluğumuz oluyor. Aslında ben şuna çok dikkat ediyorum baştan itibaren düşünürsek. Bir kere bu kadar büyük projelerde doğal kaynakları tüketmemek benim için de çok önemli. Doğal malzeme kullandığınız zaman çok ciddi metrekarelerde doğal kaynakları da aslında tüketiyorsunuz.
Öncelikle bence buradan başlıyor. Daha sonra bir kere malzemenin üretim aşaması da bizim için çok önemli. Yani nasıl üretildiği de çok önemli. Çünkü o da bir aslında sürdürülebilirlik süreci diyebiliriz. Daha sonra binanın içerisinde de bir kere çok uzun süre kullanabileceğimiz, yani çok yoğun olan yapılarda, yoğun sirkülasyonu olan yapılarda çok daha uzun süre kullanabileceğimiz, daha stabil, hijyeni kolay, oradaki bütün o işletmeyi de bir şekilde yükünü hafifletecek aslında özelliklerde malzemeler seçiyoruz. E, otellerde, işte havaalanlarında aslında her mekanın kendine ait bir fonksiyonu var ve o neyi gerektiriyorsa ona paralel malzeme seçmeye çalışıyoruz. Ama seramik, ben şöyle düşünüyorum, yani işte dediğim gibi geçmişten günümüze kadar aslında hani birçok sanatta, üründe, tasarımda kullanılmış bir malzeme ama son dönemlerde, son yıllarda, özellikle son on on beş senedir seramik çok farklı bir boyut aldı. Bence şey gibi geliyor bana, doğal malzemelerin rolünü çalmış gibi geliyor. Şimdi ilk böyle bir görselliği yakaladık. Ondan sonra ama dokunduğumuzda o hissiyatı alamıyorduk. Şimdi artık o rölyefleriyle dokunduğumuzda da aslında o doğal malzemenin dokusunu hissedebiliyoruz. Bu da neyi getirdi? İşte hem estetik hani hem de işlevselliğin aslında bir arada olduğunu göstermeye başladı. Yani seramik aslında bunu başardı. O yüzden ben hani son yıllarda herhalde en ileri giden, en hızlı ivmeyle ilerleyen malzemelerden biri olduğunu düşünüyorum. O yüzden de dediğim gibi her noktada artık böyle seramik bizim için seçtiğimiz bir malzeme oldu. Her mekanda, her detayda kullanabileceğimiz, rahatlıkla kullanabileceğimiz ve uzun sürede kullanabileceğimiz bir malzeme haline geldi.
Vitrifiye ürünlerindeki bakterilere karşı geliştirilen özel yüzeyler, seramiksan hijyen teknolojisi gibi tüketici nezdinde değer görüyor mu? Siz bir profesyonel olarak bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi pandemi döneminde biraz önce de ondan bahsetmiştik. Herkes bu konuda çok ciddi bir bilgiye sahip oldu. Herkes hijyen konusunda ciddi bilgili şu an. O yüzden öyle bir dönem oldu ki bizim aslında artık bizim işverenlerimiz, müşterilerimiz bize bu işi yönlendirmeye başladı hijyene doğru. Artık tartışılmaz bir konu zaten. Yani hani açıkçası alternatif bile sunmuyoruz artık. Hangi ürün, özellikle vitrifiye konusunda hangi ürün daha hijyenik ve son teknolojiyle üretilmişse artık onu son kullanıcı hiç tartışmasız bir şekilde kabul ediyor. Bu bilinç artık hani pandemiyle beraber bence sadece mimarlar açısından değil, yani tüm kullanıcılar açısından da oturmuş durumda.
Yapı ürünlerini seçerken sizin için ön plana çıkan husus genellikle estetik kaygı mı yoksa hijyen faktörü mü oluyor?
Yapı ürünlerini seçerken önceliğimiz aslında mekanın fonksiyonu, ne gerektirdiği. Mesela bir işte restoran projesinde bir mutfak malzemesi seçiyorsak orada bizim önceliğimiz hijyen oluyor tabii ki de.
Ee, ama sonrasında hemen tabii malzemeleri elerken de hijyenden sonra estetik açıdan değerlendiriyoruz. Yani aslında mekanlarda her ikisi de bizim için çok önemli ama fonksiyonlara göre önceliğimiz değişiyor.
İyi yaşam sizin için nedir?
İyi yaşam felsefenin temel sorularından biri. Yüzyıllardır herhalde bütün düşünürler, filozoflar hani bu sorunun cevabını aramış. Çok da öznel bence bir soru. Benim için iyi yaşam kendini gerçekleştirebilmek diyebilirim ve yaşama deneyimimi her geçen zaman arttırabilmek.
Tasarladığınız mekanlarda konforu nasıl sağlıyorsunuz? Fiziksel konforun yanı sıra duyusal konfora ne kadar önem veriyorsunuz?
Fiziksel konforu doğru planlamayla aslında sağlıyoruz. Sadece plan düzleminde değil, iki boyutlu değil aslında üç boyutlu düşünerek tabii ki bu doluluklar, boşluklar bizim için çok önemli ve fonksiyona göre de doğru plan. Bundan sonraki aşamada ise duyusal konforu aslında sağlamayı hedefliyoruz her projemizde. Her projenin kapsamı farklı olduğu için her projeyi kendi içinde aslında değerlendirmek doğru bence burada. Kamusal bir yapı yapıyorsanız orada daha nesnel bir doğruya ulaşmak zorundasınız. Herkese bir şekilde ulaşabilmek durumundasınız ortak bir noktada. Ama daha bireysel bir proje yapıyorsunuz, daha ufak bir gruba hitap ediyorsunuz. O zaman o grubun aslında e, duyusal konforunu düşünmek ve ona hitap etmek durumunda kalıyorsunuz. O yüzden biz e, çok birey odaklı bir tasarım yaptığımız için her zaman işin içinde zaten insan var. O yüzden fiziksel konfordan sonra zaten süreç buna evriliyor.
En beğendiğiniz seramiksan ürünü hangisidir?
Ben Sagano Line ürünü çok beğendim. Çünkü çok uzun zamandır maalesef cephelerde ahşap malzeme kullanamıyoruz. Çünkü artık işveren de, son kullanıcı da bunun ne kadar efektif olmadığını farkına vardı. O yüzden işte ilk renderlarımızda, imajlarımızda ahşap cepheler gösterip ondan sonra bunlar genelde başka malzemeye evriliyor. Bu ürün hem görüntüsü itibariyle uzaktan özellikle ve yakından dokunduğunuz zaman da ahşap görünümlü hem de incecik, aralarında e, fugalar var. Biz hatta e, geçen senelerde böyle bir otel projesi yaptık. Aynen böyle bir malzeme kullandık e, konsept projemizde. Fakat böyle bir malzeme Türkiye'de bulamadığımız için cephe malzemesini değiştirmek zorunda kaldık. O yüzden böyle bir ürün çıktığı için açıkçası çok mutlu oldum. Ben de özellikle numuneler alıp bakacağım yakından.
E, teşekkür ederiz bu arada. E, bizimle güzel bir keyifli bir sohbet geçirdiğiniz için. E, ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.